Merhaba değerli izleyicilerimiz, Miraç Emlak olarak gene işin başındayız. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Mini bir site içerisinde size bungalov tarzı evler tanıtmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, şu anda site demiştim. Çok güzel bir e, havuz alanımız var. Aynı zamanda güvenlik kameralarla falan hepsi e, son derece modern ve güzel bir şekilde yapılmış. E, görmüş olduğunuz gibi e, çam ağaçlarla da havuz izole edilmiştir. Yani evden çıktığınız zaman geldiğinizde şurada e, şezlongları attığınızda çam ağaçları tamamen izole etmiş. Tabii bir iki sene sonra daha da yükselecek. Hemen karşı tarafta duş e, yerleri falan var. Yani havuzdan çıktığınızda duş alabileceğiniz yerler de var. Tabii deniz mesafesini sorar iseniz denize sadece ve sadece altı yüz metre mesafedeyiz. Yani Büyük Anadolu plajına altı yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Her evimizin kendine özel e, otopark alanı var. E, güzel bir site, elit bir site. Buradan da e, Hülya Hanım'a selamlarımı iletiyorum. Geçen hafta burada bir bungalov evimizi Hülya Hanım'a vermiştik. Şimdi sitenin içerisini böyle detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. Evimize doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. Son bir adet değerli arkadaşlar. Hepsi satıldı. Son bir adet e, bir bungalov evimiz kaldı. Bungalov evimiz iki artı bir, yaklaşık seksen metrekare kullanım alanına sahip, geniş bahçeli, geniş arsası olan, özel otoparklı. Tabi dört tarafı yol olduğu için her taraftan da girişleri ayrı ayrıdır. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu bungalov evimizde şu anda Almanya plakalı aracımız park halinde. Sizin de öyle bir park alanınız vardır. Yani bahçesi kendine özel. Tabi bu satılmış. Şu anda sunum yapacağım bungalov şu karşıdaki ev değerli arkadaşlar. E, şömineli, e, güzel bir ev. Tabi ben girişi de size göstermek istiyorum. <clears throat> Şimdi şöyle diyelim, e, geldiğinizde giriş kapınız burada, otomatik kapı. Otomatik kapıyı açarsınız, aracınızı getirip e, Sinan kardeşimle beraber şimdi otopark alanına gidiyoruz. Yani size özel otopark alanınız mevcuttur değerli arkadaşlar. Otoparkın dışında öncelikle bahçeyi de tanıtmak istiyorum. Ee, yani bahçe alanı ne kadardır? Tabii peyzajla, yani ağaçlar, ağaçlarla bölmüş şeyleri. Kısmen bahçe ağacımız, bahçe alanımız burası, palmiye ağacımız. Devam ediyoruz tabii. Ee, bina tek katlı, güzel bir yer. Bahçe alanımız devam ediyor. <coughs> Komşu payıyla e, bizim aramızda çam ağaçlarıyla bölmesini yapmış. Gördüğünüz üzere e, yedi yirmi dört güvenlikli, e, çimleri gayet güzel e, bir şey, bir e, site. Tabii istenilirse, istenilirse hayvan kulübü yapabilir. Arkadaşımız yapmış mesela. Tabii istenilirse ekstradan burada hamağınızı falan kurabilirsiniz. E, güzel bir vakit geçirebilirsiniz. E, arsa alanı geniş, ferah. Tabii Bodrum kayrağı dediğimiz kayrak taşlarla e, teletuar kısmını döşemiş. Bu da bayağı akıllı olmuş, güzel olmuş. Gene komşu payıyla aramızdaki şey E, şu ağaçlar, bahçe duvarları da görmüş olduğunuz gibi taş duvarlarla örülmüş. Burada ekstradan bir şey daha söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Artezyen suyumuz vardır. Yani bahçe sulama e, falan hepsini bedavadan yapabiliyorsunuz. Sadece içme suyunuzu yemek yapmak için onu e, şebeke suyunda kullanabilirsiniz. Bahçe duvarının üzerine de e, gördüğünüz üzere yeşil tellerle yapılmış. Hemen evin girişine gidelim. Evimiz iki artı bir, yaklaşık seksen metrekare. Tabi <clears throat> ses ısı yalıtımlı, granli boyayla, yani montalama sistemi ve granli boyayla boyanmış. Hemen varanda alanına gidiyoruz. <clears throat> Değerli arkadaşlar, şu anda sabahın erken saati olduğu için e, aslında sattığımız bir yer vardı. Burayı e, cam balkonla kapatmış. Varanda alanını kış bahçesi olarak kullanabiliyor. İstenilirse siz de yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii e, sabah erken olduğu için arkadaşımız yatıyor. Evi gösteremiyorum şu anda. Şimdi evimizin içerisine doğru giriyoruz. Hemen çelik kapıdan içeri girince <clears throat> burada çok güzel bir vestiyer alanımız var gördüğünüz gibi. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Olmaz, olmazsa olmazlardan bir tanesi bu. Hemen çelik kapımızı kapattıktan sonra salon kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Gayet geniş, ferah, güzel bir salona sahibiz. Tabii <clears throat> iki bin santigrat dereceye dayanıklı bir e, turbo kazanlı bir e, şöminemiz var. Yani odun ateşinde burada ısınmanızı sağlayabilirsiniz. Klimaya hiç ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü e, iki oda bir salondan oluşuyor değerli arkadaşlar. Güzel bir şekilde dekore edilmiş. Bodrum kayrağı taşları dediğimiz taşlarından alın kısmında burada da bir e, figür, yani geyik figürünü e, koymuş. Tabi çift açılımlı e, vastas aydınlatma açısından sineklikleri de mevcut. Hem şöminenin bu tarafı hem diğer tarafında yapmış. E, buradan da varanda alanına çıkış e, bir kapımız var. Görmüş olduğunuz gibi açmaya da gerek yok. Sineklikleri falan mevcut. Mutfak kısmından bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası buzdolabı yerimiz, fırın hediye değerli arkadaşlar. Mikrodalgayı siz kendiniz alırsınız. Set üstü ocağımız da hediye. E, dablumbazımız da hediye değerli arkadaşlar. Burada da e, bulaşık makinesi yerimiz. Tabi çamaşır makinesi yerinde buraya dizayn edilmiş. E, granit tezgah var burada. Çelik evyemiz mevcut değerli arkadaşlar. E, salon kısmımız bu şekilde. Hemen e, buradan bir koridorumuz oluşuyor. Koridordan devam ediyoruz. Bir genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Genel banyoya geldiğimizde e, klozet alanımız burası. E, temper e, duşakabinimiz mevcut. Tabi <clears throat> e, dokunmatik elektrik olmadığı için led ışıklı aynamız mevcuttur. Hilton dolap altta, üzerindeki seramik evyemiz. Renkleri biraz koyu kullanmış seramiklerin. Burada da çift açılımlı vastas penceremiz mevcuttur değerli arkadaşlar. E, termosifon alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi sıcak suyunuzu karşılamak için burada e, termosifon, Türkçe'de termosifon, tabi Almanca'da boiler ve İngilizce'de boiler derler buna. E, yetmiş seksen litrelik bir termosifon kullandığınızda sıcak suyunuzu rahat kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi birinci yatak odamıza geçiyoruz.
Gördüğünüz üzere son derece güzel, ferah bir yatak odası. Renkleri açık renk kullanmış. Alttaki zeminde e, yarı mat, yani yüz yirmi altmış yarı e, mat seramik kullanmış. E, tabii güzel bir pencere koymuş bahçe alanına bakacak şekilde. Ortaya tekli avize, lake kapılar, kapı kolları gayet kaliteli, güzel. Birinci odamız bu şekilde. Hemen ikinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamızda görmüş olduğunuz gibi gene yüz yirmiye altmış yarı mat şeklinde kalebodur malzeme kullanmış. Televizyon sistemini karşıya koymuş. Ortaya tekli avize, açık renk kullanmış. Seramiklerle duvar arasında da lake süpürgelik malzeme kullanmış değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. E, mini bir site içerisinde yüzme havuzlu, güvenlikli, yedi yirmi dört güvenlikli güzel bir bungalov ev tanıtımı için geldim buraya değerli arkadaşlar. Şimdi bu güzel evimizin fiyatını merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Ee, geçen hafta Hülya Hanım'a e, videonun başında da söyledim. Almanya'dan Hülya Hanım'a burada selamlarımı tekrar tekrar iletiyorum. E, gerçekten bu e, yani emlak sektörüne başladığımdan bu yana çok güzel insanlar tanıdım. Hülya Hanım da bu güzel insanların içerisinde bir tanesidir değerli arkadaşlar. Bir gün misafirimiz oldu. Üç gün içerisinde tapusunu verdik. Şu anda Almanya'ya yolcu ettik değerli arkadaşlar. Çok da memnun, çok da mutlu bir şekilde ayrıldı bizden. Değerli arkadaşlar, bu güzel sitemizin yedi yirmi dört güvenliği vardır. Bahçe, peyzaj alanları komple yönetim tarafından yapılıyor. Aidatına gelince değerli arkadaşlar, aidatı iki yüz T L, yani iki yüz Türk lirası aylık, iki yüz Türk lirası değerli arkadaşlar. E, tabii e, sitede kimler oturuyor? Sitede oturanlar genellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız değerli arkadaşlar. Yani hem denize yakın, hem e, izole edilmiş bir havuzu var, hem geniş bahçesi var, hem de bungalov tarzı düz ayak. E, dolayısıyla yurt dışında yıllarca çalışmışlar, e, emekli oluyorlar, geliyorlar burada rahat, mutlu bir şekilde e, yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. E, tabii tavan kısmını ben anlatmamıştım. Tavan kısmını, yani salon tavan kısmını gayet yüksek yapmışlar. E, son derece modern ve eskitme deseni andırıyor. Ahşap e, çatı kullanılmış değerli arkadaşlar. Ortaya da son derece şık ve güzel bir avize yerleştirilmiş. Videonun içerisinde söylemem gerekiyordu. Tabii e, ara vermiştim. Yaklaşık dört gündür videolarımıza ara vermiştik. Neden ara vermiştik? Onun sebebini de söyleyeyim. E, çünkü çok güzel etkileşim alıyoruz. Çok güzel tepkiler alıyoruz. Siz değerli izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. E, dolayısıyla yoğunluk vardı. Döviz kurlarından inmeler, e, yükselmeler falan olduğunda çok yoğunluklar vardı bizde. E, satışlarımızı gerçekleştirdik. Hafta sonu olduğunda bugün Sinan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. O da pozitif enerjiyle bugün çekimlerimize devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi videonun e, sonuna doğru geliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bu güzel bungalov evimizin fiyatı normal olarak sahibi Almanya'da değerli arkadaşlar. Şimdi ben açıklamayı yapıyorum. Çünkü kirli bilgi de var. Dolayısıyla burada hani e, video çekiyorlar, atıyorlar. Son kalan bir e, villa değerli arkadaşlar. Geçen hafta sattığım e, Dubleksi yani bungalov evi tanıtan oldu değerli arkadaşlar. Halen satılık diyor. Biz tapunun içerisindeyiz, halen satılık diyor. Dolayısıyla Hülya Hanım da bana kızdı. Ya ben bu evi aldım, kaporasını verdim, halen niye satılık? Elimden bir şey gelmiyor dedim. Adam gelmiş çekmiş, ne yapalım diye. Dolayısıyla burada son bir tane değerli arkadaşlar. Ee, arsa sahibi Almanya'da. Çok seviyorum arkadaşımı. Dolayısıyla euro bazında satıyor. Euro bazında sattığı için de güncel fiyatı, reel fiyatı yüz yirmi bin euro değerli arkadaşlar. yüz yirmi bin euro. Bugünkü kurla çarptığımızda euro da düştü. Hepimizin gözü aydın. Tabii nereye varacak sonuç onu da bilemiyorum. Şu anki güncel kurla çarptığımızda T L üzerinde bir milyon beş yüz bin T L değerli arkadaşlar. bir milyon beş yüz bin T L. Yani elimden geldikçe e, güzel anlatmaya çalıştım. İyi sunum yapmaya çalıştım. Dolayısıyla Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.